Deneyin B kısmı olan e, dış karakteristik deneyine geçiyoruz. Bu deneyin amacı serbest uyarmalı doğru akım jeneratörünün e, yükte çalışması durumunda artan endüvi akımına bağlı olarak gerilim düşümünü gözlemlemek ve endüvi reaksiyonun etkilerini deneysel ortamda izlemektir. E, serbest uyarmalı doğru akım jeneratörünün boşta çalışmasında kullandığımız aynı montaj montajı kullanarak bu deneyi gerçekleştirebiliriz. E, deneyin yapılışına geçmeden önce bütün şalterlerin kapalı konumda olduklarını kontrol ediyoruz. Aktif olmadığını kontrol ediyoruz ve bütün varyakların da sıfırda olduğunu kontrol etmemiz gerekli. Son olarak acil stop butonuna bakıyoruz. Bu da uygun konumdaysa artık ana e, sigortayı kaldırabiliriz. Ve kaynaklarımızı resetliyoruz. Jeneratörü bin iki yüz elli devir bölü dakika ile döndüreceğiz. O yüzden start'a basıyoruz. Ve bin iki yüz elli devir bölü dakika ile jeneratörümüzün dönmesini sağlıyoruz. Uyarma akımını sıfır nokta beş amper değerine getiriyoruz. Bunun için ilk önce kaynağımızın açık olması gerekli. O yüzden kaynağımızı ilk olarak açıyoruz ve uyarma akımını sıfır nokta beş amper değerine kadar getiriyoruz. Bu esnada yine devir sayısının bin iki yüz elli devir bölü dakika değerinde sabit kalması gerekli. Ee, şimdi ikişerli kademelerle dirençlerimizi devreye alacağız. Ve her devreye aldıktan sonra devir sayısını ve uyarma akımını sabitleyeceğiz. İlk olarak iki tane direnci devreye alıyorum. Devrimizi düzeltiyoruz. bin iki yüz elliye getiriyoruz. Uyarma akımı sıfır nokta beş amperde ve endüvi akımını ve uç gerilimini okuyarak tablomuza yazıyoruz. Daha sonra tekrardan iki direnç daha devreye alıyoruz. Yine devir sayısını düzeltiyoruz ve ilgili büyüklükleri okuyarak tablomuza kaydediyoruz. Bu işlemleri maksimum jeneratörü yedi ampere kadar yükleyerek tekrarlıyoruz ve her defasında gerekli büyüklükleri okuyarak tablomuza kaydediyoruz. İlgili büyüklükler olan endüvi akımı, uç gerilimi ve moment değerlerini kaydettikten sonra motorumuzu durduruyoruz. Şalterimizi indiriyoruz ve bir e, avometre yardımıyla endüvi devresi toplam direncini ölçüyoruz.